Evet, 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 evet. Çok hadis-i şerif. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma rivayet ediyor. Kendini diyor, kurtuluşu olmayan helak edici tuzaklara atan insanların düştüğü en büyük varta, varta uçurum tehlikeli yerlerden birisi nedir? Sefket demil haram bi gayri hilli. Meşru edici sebep yokken, şu adam katil değil, kısas gereksin. Mürtet değil, kıs, katil gereksin. Adam Müslüman, sen bunun kanını döktüysen hiç çıkışın yok diyor. Buhari, hiç çıkışın yok diyor. E sen bu kadar insan öldürüyorsun. Allah Allah Allah. Yani hadis-i şerifler çok, o sahih aradığı için ben şimdi diğer kaynakları demedim, bayağı şişmanlarından birkaç tane okudum. Bu hareketlere göre bu adamların yaptıkları hepinizin gözü önünde, bütün toplumun gelen haberler ortalıkta dolaşırken bunlara meşru denebilecek bir tarafları var mı? E, hadis, zayıf hadislen ben meşru değil demişim. Ben zayıf hadislen demedim ki. Ben bu kadar sahih hadise göre dedim. Çünkü Müslümanı öldürüyor ve Müslümana kafir diyor. Zaten camiyi patlatan, camiyi bombalayana nasıl meşru diyeceğim? E, sahabenin türbesini patlatana nasıl meşru diyeceğim? Kabe'yi yıkacağız alırsak orayı diyene. Kabe'yi öpüyormuş millet, tapıyormuş Kabe'ye. Hangi Müslüman Kabe'ye tapıyor ya? Yani bu kadar Müslüman hacca ömreye gidiyor. Hangi Müslüman Kabe'ye tapıyor? Kabe'yi öpüyormuş millet, Kabe'yi yıkacağım. Sen hangi dindensin? Kimin, hangi Allah'ın evinden, Kabe'sinden bahsediyorsun? Senin Allah'ın hangisi ya? Bizim bir Allah'ımız var, onda bir Kabe'si var. Sen nasıl bunu yıkıyorsun? Başka Allah mı buldun? Din mi buldun? Milleti İngiltere'ye mi, Amerika'ya mı döndüreceksin sen? Bizim Kabe'miz belli, Allah bizi oraya dönün diyor. Sen nereye yıkıyorsun? Onun içindir ki bu saçmalıklar asla hüccet olmaz. Hadislerin zayıf mayıflığı mesele değildir. Mesele yaşanan göz önündeki olaylardır. Zaten olay meydana çıktıktan sonra hadisin tahlilini yapmaya bile lüzum. Zaten biz bu hadisi bu yaşa kadar okuduk mu? Niye? Anlamadık ki. Meydana